Herkese tekrardan <clears throat> merhaba arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız gibi birkaç tane durum var, olaylar var. Benim bazı kendi kişisel sorunlarım arkadaşlar, bazı piyasa durumları, ayrıyetten bazı maddi durumlardan dolayı büyük kararlar aldım. Birkaç tane <clears throat> durumlardan bahsedeceğim bugün. Son canlı yayınımız olabilir arkadaşlar. Son trade videom olabilir. Bu zamana kadar biliyorsunuz ki elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalıştım. Bu piyasada hem sizin hem de kendimin zarar etmemesi için her şeyi yaptım arkadaşlar. 6 yıldır, 7 yıldır bu piyasanın içindeyim ve bütün bilgi birikimimi size aktardım. Videolar olsun, gerek paylaşımlarım olsun arkadaşlar. Ben de bu kararı alırken tabii ki farklı planlarda çizdim kendim için. Bazılarınız belki bu karara üzülecekler, bazılarınız sevinebilir arkadaşlar. Kriptoyu bırakmayı planlıyorum. Yani trade etmeyi bırakmayı planlıyorum. Artık burada video paylaşmayacağım. Aynı şekilde arkadaşlar herhangi bir yerde paylaşımım da olmayacak. Kendim bilgisayar ve bilgisayar üzerine bir üniversite okudum arkadaşlar. Yazılım eğitim videoları vesaire, bunlarla ilgilenip tekrardan kendi işime dönmeyi düşünüyorum. Çok yıprattı bu piyasa beni. Yani buradan gelen para tamamen hem psikolojimi bozdu hem hiçbir şekilde arkadaşlar bu paranın bir hayrını göremedim, bir kazancını göremedim. Geldiği gibi geri gitti. Bu yüzden arkadaşlar bugün böyle büyük bir karar almak istedim. Zaten beni seven dostlarım, arkadaşlarım da oldu burada. Tanıştığım çok insan oldu. Onlarla Yine haberleşeceğim, yine konuşacağım. Ama bu burada yani YouTube'da ve diğer platformlarda herhangi bir şey paylaşmak istemiyorum. <laughs> Ya abi <laughs> yazmayın şöyle şeyler. Herkes bu kadar mı belli oluyor? 1 Nisan diye bağıracağım şimdi, millet küfür eder diye, kötü şeyler söyler diye söylemiyorum. Herkes diyecek ki kardeşim piyasa zaten kötü gidiyor. Bir de çıkmışsın bize şaka yapıyorsun, dalga geçiyorsun bize diye. Arkadaşlar bir gün kırmızı renkte kar yağdığını görürsünüz ama Kripto Samet'in bu piyasayı bıraktığını göremezsiniz arkadaşlar. Böyle bugün 1 Nisan diye piyasada kötü gidiyor diye size bir şaka yapalım dedik. Bu kadar ilginiz için teşekkür ederim ama insanlar erken uyandı ya. Daha hiçbir şey söylemeden 1 Nisan 1 Nisan yazdı. Niye abi? Bırakamaz mıyım yani? Belki de gerçekten böyle bir karar aldık yani, bırakacağız piyasayı. Niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, şaka yaptık. Kızmayın, küfür etmeyin arkadaşlar. İşinizden şu an küfredenler de çoktur. Yani dediğim gibi piyasa kötü gitti. Bugün çok büyük bir satış yedik. Yani zaten moralim bozuktu. Bir ara bir çıldırdım. Sağa sola yumrukladım dedim. Bugün de var böyle bir şaka yapayım diye arkadaşlar. Öyle bir durum oldu. Umarım kızmamışsınızdır. Umarım dalga geçmemişsinizdir. Kripto Samet tekrardan arkadaşlar bütün benliğiyle, bütün yetenekleriyle sahnelerde arkadaşlar, sahalarda olmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi kriptoyu bırakmak yok. Bitcoin arkadaşlar 3000 dolarken de buradaydık. 100 bin dolar olacağında da burada olacağız. 500 bin dolar olduğunda da inşallah burada olacağız güzel kalpli arkadaşlar. Bu tepkilerden dolayı hepinizi çok seviyorum. Harbiden seven insanlar varmış. Üzülenler de oldu yani. Siz şimdi inanmadınız falan ama birçok insan da üzüldü. Evet güzel kalpli arkadaşlar. Geçelim şu şaka formasyonunu. Piyasa kötü gidiyor. Fincan Kulp Samet tekrardan burada. Birkaç tane olaya, durumlara değineceğiz arkadaşlar. <laughs> Evet geçti. Şaka devri bitti ama yarın da patlar video ya. İnananlar olur. Yani ne yapalım abi, 1 Nisan yani. Bugün çok kişiye şaka yaptım ben zaten. Bu da böyle akşamda en son patlatalım dedik. Arkadaşlar Bitcoin bugün, evet geçelim artık. Bitcoin bugün fena bir satış yedi. Yani 71.500'leri kaç gündür konuşuyorduk arkadaşlar. Sabah canlı yayında da söyledim. Sabahki videoda da anlattım arkadaşlar. 71.500 dolarların kırılmasını bekliyorduk. Bakın hep Telegram'a kaç gündür yazıyorduk arkadaşlar. 71.500, 71.500 diye. Bu bölgeler kırılmadığı sürece de altcoin'lerde ve diğer paritelerde hiçbir şekilde arkadaşlar bir etki olmayacağından bahsetmiştik. Ve şu anda da aynı olay oldu. Yani 71.5'tan arkadaşlar Bitcoin çok kötü bir satış yedi. Ve bundan dolayı da arkadaşlar 71.500'ü kıramadığı için de aynı şekilde piyasaya da etki etti. Şu an baktığımızda bizim için şu tekrardan arkadaşlar göstergeleri bir açalım. Çok konuşmayacağım zaten arkadaşlar. Fazla konuşmayacağım. Son videomuz <laughs> falan da değil. Fazla konuşmayacağım. Zaten sabah video paylaştım. Tekrardan bir üzerinden geçelim arkadaşlar. Bakın bu hareketli ortalamalar Bitcoin'in destek seviyeleriydi. Alt şuradan renklerini de ayarlayalım hızlıca arkadaşlar. Bu renklere bakarak birkaç tane durumdan hemen bahsedeyim. Çok vaktinizi almayayım. Bir arkadaşım havaalanında, o gelecek. Gidip onu almam lazım arabayla. Hemen arkadaşlar size şu durumdan bahsedeyim.
Bakın bu hareketli ortalamaları konuşmuştuk. Arkadaşlar bu alt bölge bakın kırmızı hareketli ortalama 68 bin dolardı. Zaten sabah videoda dedik ki bu 68 dolarlardan 68 bin dolarlardan döneceğini söyledik ve çok güzel bir şekilde destek aldı arkadaşlar. Şu an buradan piyasanın dönmesi gerektiğini biliyorsunuz. Dönmesi gerekiyor arkadaşlar. 71.500 bizim için kilit bölge. Orası kırıldığı anda direkt olarak zaten piyasa bütün paritelerle beraber yukarı doğru devam edecektir. Bakın likidasyon seviyelerini paylaşılan bir grafik vardı biliyorsunuz. Bununla ilgili de bazı durumlardan bahsetmiştik. Evet, seviliyorsunuz yazmış. Teşekkür ediyoruz abi. Ben de sizi çok seviyorum. Burada likidasyon seviyeleri var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu kaldıraçlı oyuncuların zaten hareket ettirdiği bir piyasa. Aşağı doğru yukarı doğru işlem açanlar var. Bakın bu Binance'ın likidasyon seviyeleri. Arkadaşlar şu 68.200'lerde ortalama bir 30 milyonluk 40 milyon dolarlık işlemler vardı. Bu atılan iğnelerle, bu hareketlenmelerle arkadaşlar <clears throat> birinci likidasyonlar patlamış oldu. Yani o insanları bir tur silkelediler. Diğer yoğun likidasyon seviyeleri, bakın şu sarı bölgeler var ya, sarı çizgiler. Bunlar birçok kişinin stop koyduğu yerler. Yani adam diyor ki fiyat oraya düşerse benim işlemim patlayacak diyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyen insanların koyduğu bölgeler burası. Bakın buradaki sarı bölge 30 milyon dolarlık. Bakın arkadaşlar bir 30 milyon 28 milyon dolarlık daha işlem var. Buralarda 67.700 bantları. Yani bugün arkadaşlar günlük kapanışa doğru Bitcoin 67.700'lere de iğne atarsa, yani aşağı doğru buradan bir 1000 dolarlık daha iğne atarsa aslında güzel bir şey olur. Neden derseniz bunların derdi zaten bu likidasyonları patlatmak. Şu sarı bölgelere doğru bir iğne atsa, bu bölgeyi de patlatsa ondan sonra yukarı doğru devam edeceğini düşünüyorum. Bakın 71.500'ler de yukarıda baktığımızda bakın şu 71.500 71.600'lerde bakın hep sarı bölgeler. Sarı bölgeler yoğun stop bölgeleri demek. Yani insanlar o bölgelere stop koyuyorlar. Oralara geldi mi işlemlerini kapatıyorlar. Bu iki seviye arasında sıkıştı kaldı arkadaşlar Bitcoin. Hatta bakın şöyle 4 saatlikte bakarsak arkadaşlar, şunları bir gizleyelim. Bakın burada bir kanal oluştu yani. Bitcoin'de bir kanal oluştu arkadaşlar. Bu kanaldan çıkamadı yani. Kaç gün oldu abi, bekliyoruz. Bakın şöyle Fiti'den alırsak burası 25 Mart'tan bu zaman arkadaşlar bir haftadır bir kanalın içerisinde sıkıştı kaldı. Bakın fiyat aynı şekilde yukarı aşağı yukarı aşağı böyle vura vura ilerliyor arkadaşlar. 68'in altına düşmüyor. 71'in de 71.500'ün de üstüne çıkmıyor arkadaşlar. Öncelikle bu olayın bu trendin altından çıkması lazım. Ya kardeşim düş buradan, yani 68'in altına düş, yönün belli olsun, ya da 71'in üstüne çık, yukarı doğru mu gideceksin onu anlayalım. Yani yön yok arkadaşlar, belirsizlikten kurtulamadık. Bu kanalın içinde sıkıştı kaldı BTC ortalama bir haftadır. Şu bölgeden kurtulursa fiyat yönü belli olacak. O yüzden biz de şu dönemlerde, şu belirsiz dönemlerde çok fazla yüksek kaldıraçlı işlemler açmıyoruz. Çok fazla arkadaşlar büyük alımlar, yani farklı farklı çeşitli coinler almıyoruz. Bekleyelim abi, nakit olanlar biraz daha beklesin. 71.500'ler çıktıktan sonra kafamız rahat bir şekilde en azından işlemlere girmiş oluruz güzel kalpli arkadaşlar. Benim beklentim de bu. Yani dün mesela dedim ya, Telegram'dan coin paylaştık.
Burada arkadaşlar mesela söylüyoruz, diyoruz ki bu Kava Coin'den bahsettik. Yazıyoruz şuraya gidecek, buraya gidecek ama en altta diyoruz ki 71.500'ü kırmadan girmeyelim bence. Yani bakın Kava Coin'de şöyle farklı bir olay olmuştu. 1 dolarlardan paylaştık. Giriş yapacaktık arkadaşlar. Kava Coin'in şu aylık grafiğinde bir olay yakalamıştık. Bakın şöyle aylık grafiğini açarsak, bandı da açarsak arkadaşlar. Buradan Bollinger bandımızı da açıyoruz. Arkadaşlar burada bakın banda baktığımızda geçen ayki kapanışla beraber, yani bu Mart ayındaki kapanışla birlikte ilk defa arkadaşlar Kava Coin tekrardan, yani aylar sonra 3 yıl sonra orta bandın üstüne çıktı. Bu orta bandın üstüne çıkıyorsa üst band direkt olarak hedef oluyor arkadaşlar. 1.40'lar 1.50'ler şu an için bu coin'de, Kava Coin'de bir hedeflenme ama bunun olması için, yani bölgelere gitmesi için güzel kalpli arkadaşlar, ne olacak? Bitcoin'in 71.5'u geçmesi gerekecek. Yani biz ne anlatsak ne konuşsak da şu an hepsi boş geliyor. Bitcoin o bölgeyi geçmediği sürece, yani piyasa maalesef Bitcoin odaklı ilerlediğini biliyorsunuz. Şimdi o yüzden de şu kanaldan kurtulmamız lazım arkadaşlar. 68'in altına düşmesin, 71'in üstüne çıksın yani. Biz bunu istiyoruz. Bu da bu hafta olacak gibi duruyor yani. Ben normalde daha pazar günü olacağını düşünmüştüm. Yani bu pazartesi güzel uyanacağımı düşünmüştüm. Ama arkadaşlar bakın şöyle bakarsak dolar endeks grafiği arkadaşlar şu an aslında bu düşüşün diğer sebebi de arkadaşlar bu Amerika, asıl sebebi daha doğrusu piyasada hiçbir olumsuz durum yok. Her şey mükemmel. Ama arkadaşlar dolar endeksi bakın gördüğünüz gibi bu hafta çok güzel bir açılış yaptı. Dolar endeksi de bir artış var. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Amerikan doları diğer büyük 7 para birimine karşı değer kazanıyor. Anladınız mı? Yani aslında Bitcoin düşmedi, Amerikan doları değerlendi diyebiliriz. Çünkü biz Bitcoin'e şu an dolar paritesinde baktığımız için dolar değerlenince otomatikman Bitcoin'de sanki düşüyormuş gibi gözüküyor. Ama aslında Bitcoin aynı fiyatta, dolar daha değerli olduğu için böyle bir olay oldu arkadaşlar. Bugün Amerikan doları sert bir açılış yaptı arkadaşlar. Bundan dolayı da böyle bir hareketlenme, böyle bir piyasalarda çöküş gördük. Yani sadece Bitcoin değil, bütün global piyasalarda çöküş var arkadaşlar. Hatta bakın zaten TL karşılığı da arttı. Bu da normal bir şey arkadaşlar. Normal dolar değerlendiği için TL karşılığı da bugün yükselmişti. Aynı şekilde arkadaşlar Mansur Yavaş'a bağlayanlar da var. Yanlış hocam. Seçimden dolayı böyle oldu falan diye. Böyle bir şey yok. Dün de seçim sonuçları vardı. Ülke bayağı canlıydı arkadaşlar. Bugün de bit tamamen. Çok şükür şu şeylerden kurtulduk yani. Şu seçim arabalarından kurtulduk abi. Her yerde her dakika sürekli bağırıyorlar. Müzikler müzikler, garip garip. Millet böyle sanki piyasaya çıkar gibi arabada müzik açmış geziyor. Herkes seçimden alakasız müzikler açıyor. Biri Kurtlar Vadisi'nin müziğini açmış. Gidiyor işte şeyin olduğu yerlerde, HDP'nin işte MHP'nin olduğu yerlerde çalıyor falan. Garip garip bir şeye girmiştik. Çok şükür kurtulduk yani. O gürültüden kurtulduk en azından arkadaşlar. O müzikler artık çalmıyor ve daha sakin. Yani dediğim gibi Şu anda Bitcoin arkadaşlar, özetle bırakalım şunu bunu. Bu seviyeden, şu sarı ortalamadan bakın desteğini aldı. Yani 4 saatlikte de bu sarı ortalama, sarı hareketli ortalama, yani 50 periyotluk ortalama. Neydi bu arkadaşlar? Bitcoin'in son 50 tane mumunu ortalayıp fiyat buraya gelebilir diye bize fikir sunan bir indikatör. Fiyat en fazla 68'e gelir diye destekliyordu. Günlükte de açtığımızda aynı şekilde bakın günlük grafikte de 68 bandını gösteriyordu arkadaşlar. Buralardan çok şükür şu an dönüş yapmış gibi duruyor. İlerleyen saatlerde, ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Direnç olarak da 69.300, sonrasında 69.700. Yani bunlar ufak hareketlenmeler. Siz sadece arkanıza yaslanın abi, 71.5 gidecek mi, yani çıkacak mı fiyat buradan? 71 ve üstünün üstüne çıkacak mı? Bu olduğu piyasada tekrardan net güzel cümleler kuracağız arkadaşlar. Evet, şimdi ApeCoin'e de bir bakalım gene. ApeCoin de bizim yatırımlarımızın devam ettiği paritelerden arkadaşlar. Bu da bu arkadaşım bu satışla beraber bu da aynı şekilde çöküş yaşadı. Ama bakın gördüğünüz gibi yine bu da Ape'in de tam olarak destek seviyesi arkadaşlar. Haftalık bantta bakıyoruz. Bakın haftalıkta destek seviyesi neresi? Şöyle fitilden alırsak tam bulunduğu bölge 1.80 bantları. Bakın geçen hafta da mesela yoğun satış yemişti. 1.70'lere düşmüştü ama hızlıca kendini toparladı ve yukarıya attı. Yani bu 1.80'in altına mum kapatmadı. Burası önemli destek arkadaşlar. 4 kere 5 kere burası test edilen bir destek. ApeCoin takip eden varsa 1.80'in altına hafta kapatmaması gerekiyor. Kapatmayacağını da düşünüyoruz. Evet. <clears throat> Budur arkadaşlar. Yani söyleyeceklerim bunlar. Bu olaylardan bahsettik. Altcoin analizi yapalım mı bilmiyorum. Altcoin'lerle ilgili cümleler kurayım diyorum ama işte Bitcoin'in gitmediği piyasada altcoin'leri çok konuşmak da mantıklı değil arkadaşlar. Bir dominansa bakalım. Ya ben gene şunu düşünüyorum. Dediğim gibi şu likidasyon grafiği var ya arkadaşlar. Burada zaten bir tur patlattılar. Şimdi ikinci turu aslında buradan bir patlatma operasyonunda gelme olasılığı yüksek. Bunu da bekliyoruz. Yani olsun artık bir şeyler. Birileri patlasın. Kim ne yapıyorsa yapsın. Şu piyasa düzelsin abi. Yani artık toparlayın yeter. 20 gündür zaten lanet bir piyasa yaşıyoruz. Artık toplaması lazım. Dediğim gibi şöyle dönüyorum deyip bir tur daha aşağı vurursa mesela 65'lere. Şimdi dip yakalamaya çalışanlar var ya, o bıçakları tutmaya çalışanlar. O insanların zaten arkadaşlar yapmış olduğu bir hareket bu. Şu yükseliş. Ne oluyor? Dip geliyor. Herkes almaya başlıyor. Bura dip diye bir tık yükseliyor. İkinci dibi vuruyorlar. Şimdi ikinci dip gelir mi derseniz bunu arkadaşlar ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Yani şunu ben söyleyeyim. Çok lafı gevelemeyelim. Şu sarı taraf arkadaşlar. Yani 67.700'ler, 67.700 şu alt bir altı 67.500 bantları. Yani şuralara bir tur daha böyle aşağı doğru vursa aslında arkadaşlar. Şuradaki likidasyonları da bir temizleseler ondan sonra çok hızlı gider aslında piyasa. Çok hızlı toparlanır. Yani bilmiyorum. Dediğim gibi 71.5'u bekleyeceğiz. Şu an 71.5 kırılmasın. 68 de kırılmasın yani. Desteğimiz 68. Direncimiz 71.5. Orada bir tık daha arkadaşlar böyle ilerleyecek gibi duruyor. Bu hafta sonuna kadar belli olur zaten. Artık yeter. 4. hafta geliyor. Bu tarz böyle boğa dönemlerinde, yani yüksek yatırımcıların olduğu, hacimlerin olduğu dönemlerde maksimum zaten 3 hafta 4 hafta arkadaşlar düşüş. Ondan sonra hızlıca toparlıyor. Yani o eski dönemki gibi bir şey yok. Yani 5-6 ay artık piyasa çökmeyecek. Bu hafta her şey belli olacaktır yani. Yüksek ihtimal öyle düşünüyorum arkadaşlar. Benim fikrim bu. Bu hafta her şey belli olacak. Şu dolar endeksinin artması bizi birazcık korkulandırdı, yani telaşlandırdı arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar. Dediğim gibi çok konuşulacak konu yok. Hareket ettikçe altcoin'lere de diğer paritelere de bakacağız arkadaşlar. Yeni gelenlere söylüyoruz. Tekrardan videoyu kapatmadan 1 Nisan şakasıydı arkadaşlar. Başta belirttik zaten, öyle bir şey yok. Yani bırakmıyoruz. Dediğim gibi bir gün kırmızı kar yağarken görebilirsiniz ama Kripto Samet'in bu piyasadan çekildiğini göremezsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Açıklama kısmında bizim Telegram grubumuz var. Oraya gelin arkadaşlar. Burada da paylaşımlar yapıyoruz. Bir yere gittiğimiz yok. Tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Like önemli, like önemli. Görüşürüz.